Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. 1-15 Nisan tarihlerine niyet alıyorum bu açılım için. Evet, güzel olan, iyi olan ne varsa kabul edelim hayatlarımızda arkadaşlar. Alın, kabul edin lütfen. İnşallah güzel şeyler görürüz tabii ki. Olumsuz, negatif gördüğümüz ne varsa bütün bunları ise evrene iade ediyoruz. Sevgili dostlarım, dileklerinizi tuttuysanız ben de en güzel dileklerimle sizler için bugünkü açılıma başlıyorum. Evet, şöyle fincanımı açıyorum. Ve Yengeç Burcu dostlarım için yorumlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Şimdi artık böyle adım adım gelen bir şey var. Bir şeyin böyle zamanı geliyor ama bu sizin istediğiniz, gerçekten çok çabaladığınız bir şey. Adım adım geliyor. Belki çok çabuk olmuyor. Belki hemen olmuyor. Ama oluyor arkadaşlar. Bakın, zamanla, zaman içerisinde bir şeylerin zaten iyiye doğru, güzele doğru gittiğini fark ediyorsunuzdur. Artık istediğiniz şekilde oluşuyor inşallah diyorum. Şimdi kilolu bir kişi var karşınızda ya da balık etli bir kişi olabilir. Bir ufak tartışma, küçük bir gerginlik yaşanabilir. Ama burada aslına bakarsanız kendiniz birazcık fevri olabilirsiniz ve fevri davranışlarınızdan dolayı daha sonra pişman olabilirsiniz. Söylediğiniz sözleri arkadaşlar, öfkelendiniz, belki sinirlendiniz. Söylediğiniz sözleri birazcık da olsun böyle dikkat edin, çünkü karşınızdaki sevdiğiniz biri olabilir veya bir şekilde iyi geçinmeniz gereken birisi de olabilir. Yani burada söylediğiniz sözlerden sonradan pişman olabilirsiniz gibi gördüm. Sonradan barışmak isteyebilirsiniz. Yani daha doğrusu arayı düzeltmek için tekrar adım atmak isteyebilirsiniz. O yüzden sakin, sükunetli gitmek sizin için daha iyi olacaktır. Evet. Devamlı dert anlatan biri mi var sevgili yengeçler? Benim derdim bana yetiyor zaten, bunu aldım. Zaten çok bunalıyorum, zaten kendi dertlerimi aşamıyorum derken bir kişi de böyle her fırsatta sizi yakaladığında derdini mi anlatmaya başlıyor? Negatif enerji doluyorsunuz bakın bu insandan. Bazen şöyle düşünebilirsiniz. Ya ben niye bu kadar kötü hissediyorum durup dururken? Yani bunun sebebi etrafınızda birilerinin size yaptığı bir takım olumsuz konuşmalar, bir takım böyle negatif konuşmalardan kaynaklanıyor. Bunu fark edeceksiniz. Şimdi 8'li bir zamanı niye bu kadar çok düşünüyorsunuz? Belli ki 8. ay. 8. ay olabilir. 8 yani Nisan'ın 8'li bir günü de olabilir tabii ki ama 8'i çok düşünüyorsunuz arkadaşlar.
8'li bir zamanda yapacağınız bir şey, atacağınız bir adım var belli ki. Hayırlı görünüyor, güzel görünüyor. Çok da sevinçlisiniz. Çok da mutlusunuz. Birdenbire gelen böyle, birdenbire gelen bir şey olabilir. Böyle bir haber gelebilir size. Biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar bu haberiniz. Ama siz bu haberde gelecek olan olaydan ya da her neyse etkilenmemeye çalışıyorsunuz. Bakın sanki böyle iteliyor gibisiniz. Hani kendinize değmemesi, kendinize gelmemesi için, size gelmemesi için bir sıkıntıyı böyle zorla sanki iteliyorsunuz kendinizden. Ama gelmiyor. Evet, o sıkıntı size değmiyor arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi birisine küsmüş olabilirsiniz veya küsebilirsiniz ama bu küstüğünüz kişi ya da küseceğiniz kişi, her kimse çok üzülecek bu durumdan. Ardınızda dolaşacak bakın. Barışmak için böyle ardınızda dolaşacak. Ne yapacağını şaşıracak. Bir müddet durabilir de ondan sonra barışmak için bir çaba harcayabilir diye görünüyor. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Böyle taşınmayı mı düşünüyorsunuz? Uzun vadede hayalleriniz olabilir. Gitmek istiyorsunuz belki de bulunduğunuz şehirden, evden. Evet, bunu yapacaksınız inşallah. E harfli birisiyle beraber, E var isminde, soy isminde birlikte bir değişim görünüyor arkadaşlar. Gözleri, nazarları, yani çok etkileniyorsunuz gözden, nazardan. Ama böyle ardınıza alacaksınız inşallah. Biraz böyle o ağırlıklardan, insanların gözünden bir kurtulmak istiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. Bir olay olacak büyük ihtimalle. İnsanların dikkati o olay üzerine yoğunlaşacak. Bu sizin çalıştığınız iş yeri mi? Yani kendi hayatınız, çevreniz, işte akraba çevreniz, aileniz, her ne ise bulunduğunuz ortamla ilgili söylüyorum. Gözlerden bu ara birazcık böyle uzaklaşacaksınız. Çünkü herkesin odak noktası olacağı bir yer var, bir şey var. O yüzden biraz daha ferah olacaksınız. Arkadaşlar böyle birkaç kişi mi üzerinize geliyor? Bir değil birkaç kişi sanki. Ama bir tanesi de böyle sinsi arkada duruyor. Birini böyle doldurup doldurup sanki sizin üzerinize gönderiyor. Bu kişiden yana şikayetçisiniz de bir türlü kanıtlayamıyorsunuz bazı şeyleri. Çünkü bu kişi belli etmiyor yaptığı şeyleri. Böyle yanında birini doldurup doldurup gönderiyor.
Şimdi bir kağıt var, bir kağıda bakıyorsunuz da tam böyle tam zamanında geldi diyorsunuz siz bu kağıda arkadaşlar. Resmi bir haberli bir şey. Belki de parayla ilgili, belki de bir işle ilgili. Sonunda yani tam zamanında oldu. Şu zamanda da olmasaydı artık ümidimi kesmiştim dediğiniz bir şey var. O geliyor inşallah. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle ilgili <coughs> baktığım zaman siz bu insanın nankörlüğünden korkuyorsunuz. Ya da size verdiği vaadi tutmamasından korkuyorsunuz. Peki neden bu kişiyi hala seviyorsunuz? Hala neden seviyorum diyorsunuz zaten bunu kendi kendinize. İşte güvenmiyorsunuz belli ki. Yani acaba vaadini tutar mı? Acaba bana bir nankörlük yapar mı? Acaba ikiyüzlü mü? Yani çok fazla soru işaretiniz var. Ama aynı zamanda odak noktanızda, yani gün içerisinde belki düşüncelerinizin %80'inde bu insan var. Bu kişiyle ilgili korkularınız, kaygılarınız var arkadaşlar. Bu korkuların, bu kaygıların, yani şöyle söyleyeyim ben size. Yani bunları korktukça, kaygılandıkça aslında yani yaşama ihtimaliniz de yükseliyor. Bazı şeyler içinize doğuyor olabilir, öngörüyor olabilirsiniz. Bakın aklınızdaki kişiyle ilgili hiç güvenmeyin demiyorum ama böyle sanki birazcık böyle ortalığı karıştıran da bir hali var gibi geldi bana. Her an her şeyi yapabilir. Bir böyle sizinle aynı yoldaymış gibi gider. Pat diye ayrı bir yola girer. Böyle şeyler yapıyor, ikilemler yapıyor açıkçası. Bu kişiye ama siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bakın bu kişiyi böyle çekiştirmeyeceksiniz kendinize doğru. Bırakacaksınız. Böyle kendi haline bırakacaksınız. Ne yapıyorsan yap. Yanımda olmak istemiyorsan olmayabilirsin. Yanımda olmak istiyorsan da elinden geleni zaten yaparsın diyeceksiniz. O anlamda bir böyle enerjiyi bırakıyorsunuz. Bakın bu kişi böyle dönüyor size. Hani nasıl geliyor biliyor musunuz? Böyle adım adım geliyor. Yani siz onu bıraktığınız an o size böyle dönüp adım adım gelmeye başlıyor. Böyle bir kişi görünüyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Yani ona çok net konuşmanız lazım. Ne beklediğinizi, ne istediğinizi çok net söylemeniz lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Tabağımıza bakalım. Evet. Böyle bir kutlama olabilir, bir sevinç, sevinçli bir şey. Birileri size takdir edecek. Başardınız, bir şeyleri başarıyorsunuz.
Başardın diyenler var. Tabii bunda gözü olanlar da var ama sizin dostlarınız ve sevdikleriniz zaten sizin iyiliğinizi düşünen insanlar. Bunu da artık o kadar iyi belirliyorsunuz ki insanı böyle gözünden tanıyorsunuz. Yani gözünden tanıyorsunuz, biliyorsunuz, fark ediyorsunuz. Bu nasıl bir insan? İyi mi, kötü mü? Bundan bana bir kötülük gelir mi? Gerçekten bu anlamda çok başarılısınız arkadaşlar. Hissediyorsunuz. Şimdi güzel gelişmeler var. Bir de bir kalabalık içerisindesiniz. Kalabalık içerisinde ama böyle birazcık geri planda tutuyorsunuz kendinizi. Yeni bir yerlerde mi olacaksınız acaba? Yeni bir işe mi başlayacaksınız? Yeni bir şeyler. Burada biraz önce geri adım atsanız da sonradan kendinizi böyle yavaş yavaş ispatlayacaksınız. Kendinizi göstereceksiniz ve başarılar elde edeceksiniz. Zamana ihtiyacınız olduğunu biliyorsunuz. Çok da acele etmiyorsunuz dostlarım. Denge, hayata dengeyi sağlamak. Son zamanlardaki hedefiniz bu gibi geldi bana. Ben her şeyde bir denge istiyorum. Özel hayat, genel olarak hayatım, artık bu dengeye ihtiyacım var. Yorgunum. Böyle çok büyük büyük olaylar da yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Böyle aniden bir sürpriz bir şey, bir farklı bir şey, sürpriz bir gelişme. Yani bu anlamda biraz daha böyle monoton, sakin bir süreç olsun istiyorsunuz. Genel olarak öyle de olacak diyebilirim. Yani bir iki tane haber dışında ama zaten onlardan da etkilenmeyeceksiniz demiştim. Evet. Açılımı sonlandırıyorum sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklayabilirsiniz. O zaman işte bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Henüz abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Ayrıca hoş geldiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.